Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kimlerdeyim? Kuzenlerimle.
Bisikletteyim.
Kuzenlerimle beraberim. Aslında tek
Gel verir.
Aslında tek gelmiştim arkadaşlar. Sonra işte annemler falan geldi.
Ben.
Bu da Ali Kemal. Gel. Gel bakalım.
Aa,
Şımarık çocuk. Bu da Minnoş. Evet. Defne daha demin dedi ki şey beni çeker misin videomda? Onu şimdi göstereceğim şu şekilde. O kadar ben onu çekiyorum. <laughs> Komik halleri işte. Arkadaşlar Defne'nin kanalı da var, benim kanalım da var biliyorsunuz. Bazı <laughs> köpeğim var. Kuduz köpek olmuş, biz bundan kaçalım. Arkadaşlar Def Defne ile ben kuzenim olmadığını belki bazı beni bizi izlemeyen kişiler bil şu, şu an burada aramızda bizi izlemeyen kişiler bilmeyebilir. Ama Defne benim kuzenim işte. Onun da Sevdadım Koca diye. Benim Güneş An Ada diye kanalım var. İşte öyle. Arkadaşlar burada şu hiç sevmediğim bir tane Rüzgar diye birisi var. Onu gıcık oluyorum. Şunlar elma yiyor. Bisikletler var. Bir tür bisiklete binin. Defne sen beni çeksene.
Ne yapıyorsun?
De ben seni çektim. Bir türlü sen beni çeker misin bisikletle? Aa peki. <laughs>
Ne yapıyor baba? Manyak. Arka planı alın dur. Yukarıdan başlayacakmış. Yukarıdan başlama. Şimdi gelecek arkadaşlar. Yok şu şey sanmayın, çok yüksek. Ne var la? Şimdi onun önüne geçmeye. Sürüyor. Sürüyor. Boş sürüyor. Şimdi çarpayım onu kızartmayın. Gitmiş olsun. Bak. C E O. Arkadaşlar beş dakika sonra falan e, videomu izleyin. Başlayacağız.
Şu an ilk önce benim videomu çektik.
Şey, TikTok videomuz.
İkinci video aynı günde TikTok videosu olarak Defne'nin.
TikTok videomuz. Bye. Bye. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Yorum yapmayı, yorum yapmayı da unutmayın.
Bye bye.
Beğenmeyi, takip etmeyi.
Bir kere bye bye. Ah.